Arkadaşlar, Kanatlılaralemisamsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Valla bizim ördeklerin şimdi ekmeği anlatacağım ama yiyiş tarzına bir bakın. Ben çocuktum. Küçükken arkadaşlar sabah, öğlen, akşam annem babam birlikte kahvaltıya oturduğumuzda veya bir öğlen yemeğinde veya bir akşam yemeğinde büyüklerim her zaman kabuğun dışını yerdi. Arkadaşlar bana da içini verirlerdi. Ben de içini yemeye bayılırdım. Bu ördekler resmen çocukluk yaşıyorlar. Hepsi ekmeğin içini yiyorlar. Kabuğuna dokunmuyorlar. Ha, kabuğuna ne zaman dokunuyorlar? Hafif bir yağmur yağarsa, ekmeğin dış kabuğu yumuşarsa arkadaşlar, o zaman iç kabuğunu yemeye başlıyorlar. Onun için bu ördekler harbi benim çocukluğumu hatırlatıyor bana. Ve şu anda da bizim Pekinlerimiz, yeşilbaşlarımız, Amerikanlarımız arkadaşlar geldiler, ekmeklerin içlerini, yumuşak bölümlerini yiyerek karınlarını doyurdular. Ben yine sabah arkadaşlar erkenden fırına gittim. Şimdi bu ekmekler nasıl geliyor? O süreci bir anlatayım. Şimdi burada arkadaşlar iki üç tane büyük fırın var. Bu büyük fırındaki üretim gerçekten fazla. Her gün yani ortalama seksen doksan tane bu şekilde ekmek bayat raflarına giriyor. Yani normalde şu ekmeğin bir tanesi, Trabzon ekmeğin on beş tanelik oluyor bu ekmekler. Normalde otuz lira yeni fırından çıktığında. Ama arkadaşlarım bir gün iki gün bekleyip satılmayınca da bu ekmeği on beş liraya veriyorlar. Burada da şu anda üç yüz liralık ekmek var. Yani bunu niye anlatıyorum, niye söylüyorum? Birincisi hem daha ekonomik oluyor. İkincisi yani orada o kadar çok ekmek oluyor ki ya fırıncıyla konuştum. Ya dedim abi sen sürekli böyle bayat ekmek, ya bayat da değil aslında baktığınızda, yumuşacık. Bakın göstereyim. Bakın şimdi. Anlarsınız yani. Şunun neresi bayat? Aha bakın. Ne kadar yumuşak ekmek hemen. Öyle bayat falan dediğimizde taş gibi falan değil yani, yumuşacık. Şimdi onu sordum fırıncı abiye. Dedim abi sen sürekli yani bunu üretiyorsun, Allah razı olsun dedim. Yani biz alıyoruz yarı fiyatına. Ama dedim yani sen istesen dedim bunda yani günlük tüketim, ekmek tüketim sayısına göre Bir üretim yaparsın, çok da elinde kalmaz dedim. Yarı fiyatına da satmazsın. Sen niye böyle yapıyorsun dedim. Arkadaşlar yine ibret alem bana yine güzel bir hayat dersi verdi. Dedi ben ekmeği fazla üretiyorum. Satılmayacağını evet ben de biliyorum. Ama dedi insanlar dedi zora düşmesin diye. Ekmek alımında zorlanan insanlar var dedi. Onlar için fazla üretiyoruz. Senin gibi alanlar var dedi. Sonuçta hayvanlarına veriyor. Bunlara direkt ekmeğin tanesini iki liradan, örnek veriyorum otuz liradan veremeyiz dedi. Hem dedi hayvanlara, onlara bir faydamız olsun. Hem de ekmek almakta zorlanan, ekonomik sıkıntı yaşayan kişilere karşı dedi arkadaşlar fazladan ekmek üretiyorum. Yarı fiyatında da kar almadan satıyorum. Bu da başımın sadakası dedi. Ben de eyvallah dedim. Buradan selam olsun. Allah razı olsun arkadaşlar. Biz de ekmekleri bu şekilde alıyoruz. Yani normalde burada altı yüz T L'lik ekmek var. Ama arkadaşlar bir gün raflarda kaldığı için direktmen üç yüz T L'ye düşüyor ekmek. Bayatta olan bir ekmek değil bana sorarsanız. Tamamen bilinçli, fazla üretim yapılmış. Hem insanların hem de böyle bizim gibi canlılar besleyenler arkadaşlar fayda sağlamak için fazladan üretiyormuş. Abimize Allah razı olsun diyoruz arkadaşlar. Sağ olsun, var olsun yeniden. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ekmek dağı var burada. Ama maalesef arkadaşlar ördek yok. Dün işte sizlerle videoyu paylaştım. Ördekler arkadaşlar bir kısım geldiler. Böyle içerilerini benim çocukluğumda ekmeğin içini yediğim gibi hepsini böyle yediler. Baksana da şunlara. Yani bir desen oluşturdular. Ondan sonra karınları doydu. Nereye gittiler? Bu tarafa arkadaşlar gittiler. Şimdi kendime ayırdığım bir siyah beyaz, iki tane beyaz olmak üzere Amerikan ve erkek. Ama erkeklerimiz var. Ben ne yapıyorum? Ördekler arkadaşlarım yine ya boş geçmiyorum. Ya birisi elbet sahiplenecektir. Aldığında da hep söylüyorum ya ahlaklı ticaret diye. Aldığımızda da hayvanlara yedirmemiz gerekiyor. Sadece ırmaktan beslenirse ne olur? Çok güzel yumurta verimi olur. Ama kilo almaz. Ben de artık yani etlik yem olsun, ekmek olsun, işte sağdan soldan farklı işte artıklar olsun, yemek artıkları şunlar bunlar. Bunları da vermeye çalışıyorum. Yemek artığı derken arkadaşlar onu söyleyeyim. Normal yemek değil. İşte sebzenin kıyısı, köşesi vesaire, meyvesi, şuyu bunu. Hepsini de yiyorlar maşallah. Bakın hepsi de birçoğu da yine karşıya geçmişler. Burada ekmek olduğunu bilseler arkadaşlar hepsi buraya gelir. Ama mesela karşıda şu gördüğünüz noktada oraya şu anda gitmiyorum. Karşıya da gitmeyeceğim. Gitsem neler görürsün neler. Oralarda şeyler var dostlar. Birkaç tane e, yaban tarafından öldürülmüş ördekler var. Ama ördekler inatla oraya gitmeye devam ediyorlar.
Karşıda yine şey var. Geçen akşam gördüm, sansar. Bir tane kaçtı. Allah Allah, şu takla atarak indi aşağıya. İnanılacak gibi değil. Onun için yaban gerçekten şimdi bu önümüzdeki iki gün, dün gece çok ciddi güzel bir yağmur yağdı. Her tarafı böyle bir temizledi ama önümüzdeki hafta, önümüzdeki hafta hava açacak. Kümeslerin söküm tarihinde şükürler olsun havamız iyi olacak. Ondan sonraki süreçte de arkadaşlar yavaş yavaş dediğim gibi hep aynı videolarda aynı şeyi söylüyoruz. Yavaş yavaş kümesimizi söküp paketliyoruz. Buradan da götürüyoruz. Tek anlamadığım bir şey var. Gün içerisinde videolar çekeceğim tabii ki sizlere hafta içi yayınlamak için. Arkadaşlar en baştaki Brown Ligorin ve tavuğunun olduğu kümeste sekiz on tane beş tavuğu vardı. Bir baktım sabah geldim, Brown Ligorin dışarıda arkadaşlar. Tavuklar içeride, kapı açılmış. Büyük, büyük ihtimal kapıyı ben dün su yem verirken açık unuttum. İçindeki on tane beç yok, onu söyleyeyim. Vallahi yukarılara bakıyorum, sağa bakıyorum, sola bakıyorum. O on tane beçi göremiyorum. Nereye gittiler, ne oldu? Hiçbir fikrim de yok. İnşallah gelirler. Gelmezlerse hemen kafada farklı şeyler kurmaya başlayacağız. Ama tahminime göre yukarılarda bir yerde olduğunu düşünüyorum. Bu senenin bizim kendi çıkarttığımız ördekler arkadaşlar. Bakın bunlar. Bunlar beyaz olarak, Pekin olarak görmeyin. Benim gurk yatan ördeğin yavruları. Onun için bu güzel kuzular, bu yeni çıkan bu yavrular eğer biri sahiplenirse mutlaka elinde tutmalı, kesmemeli. Çünkü bunlar gurka yatan beyaz ördekler. Bunları da her zaman bulamayız. Söyleyeceğim odur ki arkadaşlar, ördeklerimiz hala bizimle. Ama yakın zamanda arkadaşlarım ördeklerimizi de yollayacağız. En azından hep diyorum anılarda kalacak. Bugün de güzel bir gün. Dün gece sabaha kadar yağmur yağdı. Ondan sonraki süreçte biraz her taraf çamur oldu ama güzel güzel bugün çalışabileceğim için en azından en azından güneş var. Ve güneşin olması da arkadaşlar bizim işlerimizi yaparken kolaylaştırıyor. Üşümüyoruz. Ya biz güneşin vurması gerçekten acayip güzel bir şey. Allah bizi mahrum kılmasın böyle sıcaklardan. Çünkü ya o kadar soğuk ki sabah erken geliyorsunuz. Böyle bir yerdesiniz, çamurlu ne olursa olsun eliniz, ayağınız, sağınız, solunuz ıslanıyor ve çok üşüyorsunuz. Ha güneş varsa bir nebze rahatlıyorsunuz arkadaşlar. Bu böyle bir şey. Çiftlikte hayatları, çiftlikte iş yapanlar, bu mücadeleyi verenler de bunu çok iyi bilir.
Evet dostlar, ördeklerimiz burada. Deli yürek deli fişek orada. Lady, Tommy, Garip zaten dün geceden sabaha kadar çalışmışlar. Onlar da yanımızdalar, yatıyorlar. Bakalım. Bu tane, burada bir tane Hint asker ördeğimiz var. Onu da söyleyeyim. İki tane Hint asker ördeği dişi erkek ayırmıştım. Üçtü de. Şunu yem verirken arkadaşlar dün kaçırdım. Kaçırınca dışarıya attı kendini hemen. Ama onu yakalayacağım. Hint asker ördeğini arkadaşlar iki erkek bir dişi olarak damızlık olarak bırakacağız. Onun dışında dedim işte demin gösterdim. İki dişi bir erkek veya iki erkek olmak üzere de Amerikan ördeği. Bak şunlara bak, nasıl kur yapıyorlar birbirlerine bak. Bak. Beyaz olan erkek arkadaşlar, siyah beyaz olan dişi. Ya şu güzelliklere de üzülüyorum yani işin aslı, onu da söyleyeyim. Bak bak bak. Ne oldu? Dişi erkeğe üstünlük sağladı. Sabah çok erken gelemedik. Yağmur yağıyordu arkadaşlar. Islanmayayım dedim. Onun için yumurtalar yine büyük ihtimal bizim kuzular hepsini afiyetle yemişler. Afiyet olsun demek düşer bize bu saatten sonra. Beçleri gerçekten çok merak ediyorum. Beçler nerede? Yani sekiz on tane beç tavuğumuz arkadaşlar. Şu anda yoklar. Nerede olduklarını gerçekten merak ediyorum ki onların gelmesi lazım. Tek korkum karşı tarafta beçler var. Onların yanına gitmesinler. Çünkü onlardan ayırmak biraz sıkıntılı olur. İnşallah karşıya gitmemişlerdir, gelirler diye umuyorum. Arkadaşlarım yine gerçekten sizlere video çekerken böyle üstümdeki mont var. Montun iki arasında çekiyorum maalesef. Çünkü rüzgar gerçekten o kadar çok hışırtı yapıyor ki ileride inşallah bunlara bir çözüm buluruz. Ama ben de montumda gizleyerek o şekilde sizlere video çekiyorum. Duman, Garip, Lady. Tamam, atlamak yok, atlamak yok. Hayır, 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 hayır. İnşallah geçen sene istediğimizi yapamadık. Deli yürekle, deli fişeğin arkadaşlar yavrularını alırız. Onları çoğaltırız. Bu grubu inşallah Çorum kazları tek kalem elimizde Çorum kazlarımız olur. Evet arkadaşlar.
Ekmek dağı yaptık resmen. Bıraktık. Ha bu ne kadar yetecek onu da söyleyeyim size. Bakın şu gördüğünüz bu kadar ekmek. Size samimi söylüyorum. Sabah burada bir tane ekmek kalmaz. Böyle bir şeydir ördekler. Bir yer, bir yer anlatamam yani. Hep söylüyorum, ocak söndürür mü? Vallahi söndürür. Eğer ticari pazarlamada güçlü bir şeyiniz yoksa, ağınız yoksa ve elden zamanı geldiğinde hemen çıkartamıyorsanız, size samimi söylüyorum bunu gönülden. Hiç şansınız yok. Direkt zarar, direkt iflas. Şu ördeklere sohbet ediyoruz abilerimizle. Yani onlar da Ercan geldiğin gibi hemen ver diyorlar. Ya ona da vereceğim de şey çıkmıyor, müşteri çıkmıyor. Ama birazcık daha en azından besleyelim bakalım bir hafta daha. Biraz daha toparlasınlar. Ya aslında dün dedim ya, konuştuğum insanlar var. İki tane ördek kestik. Onu da söyleyeyim. Kaç kilo geliyor, kilogram geliyor? Kestim, iki tane ördek kestim arkadaşlar. Temizlenmiş hali bir sekiz yüz geldi. Normal yani, bu da kaz değil. Şimdi bir buçuk iki kilo arasında gelmesi çok normal. Organik doğal ördekler işte. Yani herkes de dört kilo beş kilo. Yani ördek mi istiyor, ne yapıyor bilmiyorum ya, bilmiyorlar. O kadar olmaz yani. Ha ne olur, üç tane beş tane ördeğin olur, kapatırsın. Sürekli basarsın yemi. Ondan sonra yağlandırırsın. Ondan sonra işte gelir o zaman üç buçuk kilo. Ama bizde öyle değil ki arkadaşlar. Bizde çok ördek var. Evet neyse arkadaşlar, sabah sabah sizlere akşam yayınlayacağımız bu videoda ekmek dağını çekeyim dedim. Ördeklerimiz gördüğünüz gibi bir bölüm zaten ekmeğin içlerini yedikleri için doydular. Ondan dolayı da şu anda ekmeğin başında bizim köpeklerimizden bir tanesi var. Yapacak bir şey yok ama akşamüstü ördeklerin hücumuyla birlikte belki o bu ekmek dağının videosunu yerken de yarın da sizlerle paylaşabilirim. O videoda gelebilir. Arkadaşlar sabah Trabzon ekmeğini ördeklerimize döktük. Şu anda akşam olmadı. Görmüş olduğunuz gibi ekmeklerin içlerini yediler. Bu akşam yağmur yağacak. Islanınca da dış kabukları yumuşak yumuşak onları da yiyecekler arkadaşlar. En azından ilk döktüğümle son döktüğüm arasındaki şeyi paylaşmak istedim, durumu. Daha yeni yeni geliyorlar ırmaktan. Gelen ördekler arkadaşlar hemen ekmeğe saldırıyor. Hepsi de yiyenler kıyıya çekildi. Bakın bunların hepsi karnı doydu. Şimdi ırmaktan bir grup daha gelir. Onlar da şurada kalanı yerler. Ondan sonra sabaha da hiçbir şey kalmaz arkadaşlar burada. Tertemiz. Vallahi eğer benim neyim var neyim yok yesin diyorsanız arkadaşlar, ördekler hayırsız evlat gibidir vallahi. Ne var ne yok yer bitirir. Ondan sonra cıpcıbılak ortada kalırsınız. Böyle bir şey yani ördek beslemek.
Bunu ya şeyi hayal ediyorum. Sistemli yapanlar nasıl besliyorlar? Nasıl bunlardan faydalanıyorlar? Onları gerçekten görmek isterim. Bu işi Bursa ve Konya'da çok iyi yapıyorlar. Bir gün inşallah oralara gidip bu çekimleri yapıp oradan belki bir şeyler alırız, bir tüyolar alırız. Ya da bizim yanlış yaptığımız bir şeyler vardır. Bakarız arkadaşlar. Hayırlısı diyoruz. Yeniden hayırlı akşamlar diliyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Destekleriniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.